Niye 7 kabak bitiyormuş?
Ya kaç kabak bitecek?
Biter biter de 5 kabak biter.
Niye 5 bitiyormuş arkadaş? Şu kurak havada 5 kabak mı olur?
Ya kaç kabak bitecek?
Biter biter de 3.
3 kabak bitmez, 5 kabak biter.
Niye 5 bitiyormuş? Biter biter 3 biter.
3 kabak bitmez, 9 kabak biter.
Niye 9 kabak bitiyormuş? Bitsin bitsin de 2 kabak bitsin.
2 yok.
2 kabak yok maalesef. Bizim kabaklar tek tek çıkıyor. 3, 5, 7 diye. Buyur cezaya. Şimdi akabine genç kızlarımızı defile gösterisi için sahneye çağıracağız. Hazır olalım lütfen. Oyuncu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.